Forlar var. Ayağının baş parmağını oraya kaptırdığın zaman helezon halinde dibdayken o şekilde boğuldu. Muhafazakar bir yerdi. Denize mayoyla girilmiyordu. Ben hariç tabii. Deniz perileri gibi el ele tutuşup giderlerdi. İçlerinden birinin ayağı lamboza takıldı mı zincirleme hepsi peşinden giderdi. Vurgun yemiş gibi uyanırdım. Gitti kebire gitti, Semiha gitti diye.
Aysel Gürel deyince onu şöyle tanımlayabilirim. Hep bildiğimiz bir söz var ve
Felaketlere denk geldiği bir dönemde insanlara yaşam sevinci vermek için Tanrı unutmuş olsa da Tanrı hiçbirimizi unutmaz ama halk arasında öyle bir laf vardır. Allah beni unuttun mu gör beni falan derler ya. Böyle bir dönemde her zaman yüreğimiz hayata vurmalı. Teşekkür ediyorum.
Bir şarkı sözü yazar. Filmde Müjde Ar bir hayat kadınını canlandırmaktadır. Bir hayat kadınının dramı acaba nasıl anlatılır? Aysel bunu sadece üç sözcükle anlatır. Günsüz başlar gecem.
Bugün de burada Aysel Gürel'i anmanın, onu hatırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ölümün üzerinden 17 yıl geçti Sayın Bakanım, Müjde Hanım. Bu salon şu anda 650 kişilik ve en arka sıralara kadar dolu. Önemli olan eser bırakmak ya. Şu anda bu eseri burada sizlerle paylaşmaktan dolayı mutluyum. Çok mutluyum. Erenköy Kız Lisesi'nde okudu. Kadıköylüdür. Aysel Hanım da bilmeyenler vardır belki ama şunu söyleyeceğim. Çok da konuşmak istemiyorum. Bugün bizler için dinleme günü. Siyasetçiler her mecrada konuşur zaten biliyorsunuz. Bugün biraz daha dinleme günü. Biz Kadıköy Belediyesi olarak geçmişimize, sanatımıza, kültürümüze sahip çıkıyoruz. Çıkmaya devam edeceğiz. Bunu sadece ben yapmıyorum Kadıköy'de, Kadıköy Belediye Başkanı olarak. Bugün Sinan Başkanım burada sağ olsun kırmadı geldi, Üsküdar Belediye Başkanımız. Bütün Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanlarımız sanata, tarihe, yaşam biçimine, özgürlüklere sonuna kadar sahip çıkacak. Bu gecenin bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz. Ben tekrar Aysel Gürel'i bizzat tanıyamadım. Üzgünüm ama her gün sanki yıllardır konuştuğum biri gibi, yıllardır sabah akşam diyalogda olduğum biri gibi hissediyorum. Bunun da sebebi o yazdığı müthiş eserler. Sizlerle bu akşam bunları dinleyeceğiz. Ben hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Yani şaka bir yana gerçekten anneannemi kaybedeli 17 yıl, annemi kaybedeli de 4 yıl olmak üzere. 34 yaşındayım. Anneannemle geçirdiğim yıl sayısı geçirmediğim yıl sayısına bu sene eşitlenmiş oldu. İkisinden de teyzem de en çok şunu öğrendim. Çalışmak gerçekten çok büyük bir yokluktan gelip tırnaklarıyla kazıyarak buralara gelmiş bir ailenin çocuğu olarak büyüdüm.
Anneannem hastanedeyken böyle evci çıktığında annem de benim evimizde kalıyordu. Hala son saniyesine kadar bile sözün bir kağıt getirsene bir şey yazayım, yazayım, yazayım. O son anına kadar çalıştı. Annem de bütün Türkiye'yi bedava tiyatrosuyla dolaştı. Gitmediği il, ilçe kalmadı. Milyonlarca çocuğa bedava tiyatro yaptı. Ve yani çocuklar okudukça, kızlar, kadınlar çalıştıkça umut tükenmez.
Annem inatçı bir yaşam savaşçısıydı. Düşünmedik göçer diye. Çünkü Sezen Aksu'nun bir lafı vardı. Bu hepimizi gömecek derdi. Çünkü hayata çok bağlıydı. Ama tabii doğal bir gerçek var. Bizlere iyi insan olmayı öğretti. Kimsenin hiçbir şeyinde gözü olmayan, sadece iyilik taşıyan iki kardeş çocuk yetiştirdi. Ve ben bu yıl 70. yaşıma girdim. Şuna karar verdim. Teşekkür ederim. Bu dünyada gene annemin deyişiyle bozulmadan kalmak çok zor. Ne mutlu ki ona layık evlatlar olduk. Kız kardeşim başta olmak üzere. Şimdi Aysel Gürel'i böyle 5-10 dakikada anlatmak çok çok zor. Biraz önce çok sevgili Kadıköy Belediye Başkanımız dedi ki 84 doğumluyum, tanışmadık. Vallahi tanışsaydınız bilmiyorum ne olurdu. Severdi gençleri. Hiçbirimizi yarı yolda bırakmadı. Öyle şeyler yazdı ki binlerce şiir var daha yayınlanmamış, şarkı sözü yapılmamış. Ben onların önümüzdeki yüzyılda da daha da değerinin anlaşılıp insanlara yol göstereceğine ve işleyeceğine inanıyorum. Canım anam, iyi ki yaşadın, iyi ki vardın, hala varsın. Huzurlarınızdan sevgiyle ayrılıyorum. Teşekkür ederim.
Dünkü anılar hala kalbimde vurgun. Divane oldum aşka, gönlümü koydum.
Bayağı heyecanlandım. Gerçekten heyecanlandım. Sesim de biraz titredi.
Gerçekten o zaman tabii o büyük hayal kırıklıkları çok büyük oluyor. Kokteyl ses duydum arkamda. Sen o kızsın dedim. Arkamı döndüm. Aysel Gürel. Ben ölmek üzereyim.
Billur bir kadehe dokunan dudak gibi. Ne zaman düştüm yaralandım, ümitsiz yalan gibi. Söyle gelsem orada mısın? Değiştin bir yabancı mısın?
Yakınlardan sonra.
Bunu aşkla birleştirdiğini gördüm şarkılarda. Aşkın da bir anlamda kendisinin de 8 kere boğulma tehlikesi geçirdiğini, yeşil renk gördüğünden bahsediyordu. Sonra o yeşilin, o uçuk yeşili gördüm. Yani buradan şuna varmak istiyorum. Aysel Gürel.